Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Alpkan arkadaşımla video çekeceğiz. Ne di- diyecektin Alpkan?
Yaman.
Efendim?
Bir an önce maça başlasak mı?
Başlayalım. Alpkan bana şey dedi. A- a- abone olup like atmayı onu unutmayın. Değil mi Alpkan?
Evet.
Sesli söyle, tüm herkes duysun Alpkan.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Duydunuz. Bana inanmayanlar şu an duydu. Şimdi amacımız Alpkan'ı, Leon'unu gümüş bir yapmak. Çok zor bir şey biliyorum. Şaka şaka, çok kolay.
Birkaç maç kaldı sadece.
Evet, çok basit.
Yaman niye sinirlisin?
Öylesine attım işte oğlum.
Tarz diyor.
Tarz.
Kelebek Piper.
Saldırın! Poke Spike.
Hı?
Poke Spike.
Allah'tan.
Leon Song. Tut Daryl. Leon.
Yaman ben mega kutu açtım.
Ay ben de çok inandım.
Öyle değil. Bazı topladığımız kupalarla. Oynasana.
He. Mücevher kutusu. Kaç yaptın onu?
Yani en düşük. Şaka şaka. Tam bilmiyorum.
Öldüm ya. Hiç korumuyorsun ki beni Alpkan.
Ney?
Korumuyorsun ki hiç beni.
Sen de git de beni takip et.
Bana ne, sen beni takip edeceksin.
Ben de mi öleyim?
Evet.
Ben aksesuara basacağım.
Byron'u öldürme challenge. Hayır, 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 hayır. Beni korudu.
Piper'ın ya yanına gider ve hiçbir şey yapamaz. Ultisini de boşa attı zaten.
Ölüyorum lan.
Piper'ı tokatladım, öldü.
Hayır.
Neyse birkaç maç kaldı.
Artık pro e, neydi? Pro hesabıma giriş ya, ya yapıyorum. Yani pro özelliklerimi açıyorum. Hop.
Neydi işte anlamıştım. Arkadaşlar bu Brawl Pass çekilişimiz var. Ş- tek şart I D'nizi yazacaksınız ve abone olup like atacaksınız. Ve bildirimleri de açacaksınız.
Legendary.
Alpkan da onları yaptı. Değil mi Alpkan?
Evet.
Sesli sesli duymuyorlar Allah aşkına.
Evet.
Duydunuz arkadaşlar. Alpkan evet diyor. Şimdi neden oraya koyuyorsun?
Ben
Beleş iki tane yük. Beş beş gibi mükemmel yükler.
Kardelen.
İki tane beleş.
Lan gelsene alana gel. Az canı kaldı zaten.
E gel buraya Allah Allah. Sık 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 sık. Öyle.
Diyorum.
Sen ko-
Hayda. Hayda. Lan. Lan senin gibi.
Nerede o kanka?
Şuraya. Bak şurada.
Eh, <laughs> ezik ya.
Aynen ya.
Burada biri var bence.
Birileri olabilir.
Yok.
Allah Allah, kara maskeli Edgar bende yok sanki. Yavaşlıyor musun?
Cordelius orada.
Geldi.
Piper'a dikkatli ol kanka, çok vuruyor.
Uzaktan vuruyor ya.
dokuz yük bir de. Uzaktan vursa sıçtık.
Onun Cry, yani Gray tam gizemlilik bir karakter.
Uy, ölüyordum. Uy ne alaka ya? Uy uşağım. Şunu kıralım. dört bin sekiz yüz vuruyorum be.
Oğlum Piper neyine mutlu, orada sıkıştı ya.
Kanka ölüyor. Kanka çok vur.
Cardelos. Ayda ya. Lan gel ya. Kaçmasana.
Nerede o kanka?
Gel.
Halledelim mi onu? Gel kanka. Hayır. Kanka.
Yine bana yaptı.
Ölebilirim kanka.
Hayda.
Şunları al, koş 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 koş.
Ben şunları alayım.
Ez, çerez, mayonez. Birincilik bizi bekler kanka.
İki max kazanmak serisi.
Bende de iki max.
Yaman.
Efendim.
Ben liderlik tablolarına bakıyordum bir kere. Bir tane adam gördüm.
E, E,
Profili grey. Max kazanma serisi kaç biliyor musun?
kaç?
İnanmazsın ama.
yüz iki mi?
yüz on bir.
Exo Alperen üç yüz yirmi iki yapmıştı.
Yaman. Brawl Stars'ta Sen diye bir oyuncu varmış.
Ne?
Brawl Stars'ta Sen diye bir oyuncu varmış. O bütün spreyleri, bütün aksesuarları, işte max kazanma serisini fullemek ve şöhreti açmak için rozetleri bir de
Evet.
oyuna yirmi bin T L para yatırmış.
yirmi binden daha fazladır. Arkadaşlar meş meşgul ettik. Çok özür dileriz. Kanka kaç tur kaldı?
Daha az. Bu da biri olabilir.
Ya orada nasıl biri olsun Ayıpkan?
Yok.
Oli boli geldi bir boli. Boni boni geldi bir oli. O benden hızlı.
Edgar'ın yanına gitme.
Edgar Song tut yol Edgar.
Ölürsün.
Uy uy. <laughs> Tek attı neredeyse. Ne alıyorsun lan? Bebe. Alma onu, alma. Belki ben büyük olayım. Bebe ne alıyorum bebe?
İkinci seviye oldu işte.
Bebe bebe bebe.
Ulan.
Oli. Oli boli geldi bir boli.
Ulan.
Oli boli geldi bir boni. Oli boli geldi bir boni.
Oğlum niye sen hep ölüyorsun?
Çünkü ilk bana dalıyorlar da sen orada ustura ustura saklanıyorsun kanka. Arkadaşlar bu ezik hep saklanıyor. Bu o bu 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 eziği boş verin.
Şimdi bu da bu da bu da bu da bu da bu da dört bin vuruyor. dört bin vuruyor. Oli dört bin vurma.
Colette de oynamıyor.
Öldü zaten Colette.
Ulti.
Öldüremeyiz biz bunu kanka. Bu çok büyük.
Ultini atsana. Kaç kaç.
Çok vuruyor lan bu.
Geldim.
Ez. Aga Colette. Son saniye kaç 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 kaç.
Hayda.
Kazanma serisi üç. Oldu mu?
Benim az, çok az var.
Ya vallahi Leon'u ben şu an altın iki yapardım lan.
İki maç veya bir. Yaman. İki veya bir maç kaldı.
Tamam. Sonunda bitecek. Leon'umu ben altın iki yapacağım. Arkadaşlar yüzümü göstermemi istiyorsanız beni bir a- a- abone atarsanız göstereceğim. Söz veriyorum.
Acaba canlı yayını kaç kişi izliyor?
Bu canlı değil ki oğlum. Da bu canlı değil ki hıyar. Canlı daha sonra gelecek. Yani bilgisayarım olduğu zaman. Daha fakirim. <laughs> Ya öldürürsün. Alpkan. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Ben şu an Leon'umu bak kaç yapmıştım söyleyeyim mi?
Ne oldu?
Altın iki yapmıştım. Sen daha buradasın. Ben de buradayım. Sinsi ünvanını birkaç yıl sonra alacağım. Alpkan. A, pardon pardon pardon.
Efendim.
Alpkan bir şey söyleyebilir miyim?
Videoyu mu kapatacağım?
Hayır daha var. Şimdi e, e, dur bir saniye.
Arkadaşlar ben lise üçü bitirdiğimde annem ve babam bana PlayStation ve bilgisayar ve oyun ve kamera alacaklar. İşte o zaman canlı yayın gelecek.
Yaman.
Efendim.
Sen bana ezik diyorsun ama
Ee,
eziksem Leon'u nasıl açtın?
ne?
Sen bana ezik diyorsun ama
Onlar kanka şansı çıkıyor. Yeteneği çıkmıyor.
ben Leon'u Ender'den çıkarmadım ki.
Nereden çıkardı?
Krediyle.
Bir de en eziğinden çıkartmış. Oğlum ben destansıdan çıkardım Leon'u.
O imkansız öyle bir şey.
Yüzde bir şans bak gösteririm. Herkese bak gösteririm. Ö- ölüyor mu lan arkadan oğlum? O bitsin ben Leon'u kasacağım kanka.
Kanka ben Oli'yi iki açtıktan sonra
He.
e, Piper de gizemliden çıktığı için
Gelme gelme. Kaç. Kanka. Kanka kaç şey kaldı?
bakayım.
Ustalık.
Bir ya da iki.
Bir ya da iki. Tamam hadi oyna. Bak gelmezse seni öldürürüm.
Ve ben aksesuarları ayarlayayım.
Tamam. Arkadaşlar bilgisayardayım ben bu arada. Bakın size. Bu ses ta tabletten mi geliyor diyorsanız hayır. Alpkan internetine senin. Hmm, Kenji, Oli falan fi- E ne Oli'si ya Otis.
Onun yakışıklı kot diye bir kostüm var ya.
He.
İşte oğlum onun neresi yakışıklı? Kafası yumurtaya benziyor ya.
Hem kel. Gel lan.
Efsane. Sen mi bana vuruyorsun lan? Es çerez mayonez, mayonez, mayonez.
Şurada biri var.
İnşallah onlar bu videoyu izlemezler.
Yok. Hangi video?
Hadi hızlandın kanka, hızlandın. Tut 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 tut.
Geliyorum.
Squeak kakuş. Bu ne lan, ne var burada? Colt. Üstüme atlamaz bu maymun. Senin var ya Colt. Gelmişini.
Oğlum canım doldu.
Çünkü yıldız gücün o.
Hayda.
Ya Alpkan demek yani bir golü hali demek olabilir.
Burayı kim kırdı ki?
Gel hızlandın kanka. Lan yardım etsene, tek başıma dalıyorum adamlara.
Oğlum oraya niye giriyorsun?
Ya sen neden bana yardım etmiyorsun?
Ahmetciğim.
Tamam hadi.
Lan.
Suki kengi.
Geldim.
Yükleri kes.
Haydi.
Öleceksin kanka, öleceğim bir gün. Oldu mu?
Hayır.
Senin yar ya. Seç şunu. Bu iş bir dakikada bitmezse vallahi artık yuh diyeceğim. Mortis de çok iyi oynuyor.
Oğlum ben biraz daha güç puanı biriktirirsem yüz tane falan benim Mortis'imin on bir seviyesi olabilir.
He. on değil mi oğlum zaten?
Evet on. on ama on olduğunu bilmiyorum. Yani biliyorum da.
Oğlum on. on.
Lan oğlum topu niye atıyor? Hayır, hayır.
Ben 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 ben. Ben.
Hayır.
Hayır, ölüyorum. Gol yiyorduk sizin yüzünüzden maymunlar.
Tamam.
Sen değil Alpkan.
At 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 at. Kanka atarsın hadi.
Atı.
Yes Michael Jordan. Gol attı.
Ben Michael Jordan'dan bahsetmiyorum.
Ama sen attın kanka. Ve ismin de Michael Jordan.
Michael Jordan değil bir kere.
Evet.
Çok ünlü biri koydum adımı. İzleyenler anlar zaten.
Oğlum Michael Jackson. Ben ona Jordan diyorum. Yes yes Michael Jordan. Yes Jordan üstüne borç olmaz Michael ben de diyor.
Ama okuyamıyor musun sen?
Tut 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 tut.
Lan oğlum niye atıyorsun?
Hayır. Aaaa! Sizin bayağı beyninizin içindeki beyin hücrenizin pırt pırt.
Ulan ultimi boşalttın ya.
Sen.
Hayır.
Senin ultin boşluğa gidiyor. Senin ultin boşluğa gidiyor. iki bin yirmi dörtte başlamış bir ezik var karşınızda. Hi, hi, hi. Dur bir şeye bakacağım. on dört, on üç, on iki, on bir, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. dört, üç, iki, bir. Lamborghini. Ultisi boşa gitti. Siktir ya. Neyse. Oldu mu?
Oğlum kazanamayınca nasıl olsun?
Ya senin var ya.
Dakika.
Artık bu turu birinci kazanamazsak ikimiz de gayiz.
Ne?
Bu turu kazanamazsak ikimiz de gayiz. Anladın mı?
Hadi.
Şey diyecek gay ne? Ebenin am. Şaka. Arkadaşlar, arkadaşlar ölüyorum. Şaka. Mikrofonu ağzıma sokan ben. Gelme. He geldin de ne değişti oğlum? He geldin, he geldin, he öldün yani. Ne değişiyor Allah aşkına?
Bam bam bam. Bibi son kutu tarıyor Bibi. Tabu cumne. Dumgo dinginde. Görünmez oldu Leon. Barley. En iyi arkadaşım. Gel gel gel. Lan.
Lan.
Şişe yağ. Ateş yağmuru.
Boşa gitti.
Bum bum. Ölüyorum. Ultimi boşa kullandırdın Aybüke. Lan hayır. Hayır. Buna izin veremem. Artık gay değiliz dostum. Oldu mu?
Oldu.
Oldu. Destansı. Bok.
Bir dakika.
Artık ben Leon'u kasacağım kanka. Altın iki yapacağım ben.
Kanka bak.
Leon'umu ben altın iki yapacağım kanka. Şöhretim de bir yandan artıyor.
Bir dakika.
Ne oldu aga?
Ben kimi alsam ya?
Oğlum Mortis'i al ya boku al yani ne olacak? E bok değil pardon bok. Adam da bo yok. Ama no. Esalemuni mınanana. Leon da şimdi birinci oluyoruz dostum. Değil mi Ayıpkan?
Evet.
Birinci olamıyorsak yani ben ne diyeyim bize?
Yaman.
Efendim?
Bu maçı kazanamazsak geyiz.
Emin misin?
Çünkü öyle deyince birinci oluyoruz.
<laughs> Gay, e, gay olursak ne yapacağız? Video mu sileceğim? <laughs> Vallahi ben hiç video silmem.
Videoyu niye siliyor?
E, gay olacağız ya. Fark etmesinler diye. Uyu! <laughs> Kaç! Kaç! Atıl! İleri atıl oğlum! İleri atıl!
Nasıl ateş ediyor lan?
Ezik.
Oğlum sniper'la yapıyorsun.
Ağlama dur doğuyorum. Ezik. Dur doğuyorum ezik.
Aga. Aga.
He.
E, gay olduk.
Boş ver.
<laughs> Oğlum biz kızdık zaten. Değil mi? Evet, aslında ben kızdım.
Yo.
Sen erkeksin. Lan sen, sen erkeksin. Sen de kız oldun.
Yaman.
Yuppi. Efe- Efendim.
Yaman.
Efendim.
Canlı yayını kaç kişi izliyor?
Lan bu canlı yayın değil. Canlı olsaydı da izlemezlerdi.
Evet.
Çünkü beni kimse sevmiyor. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri öpüyoruz. Bay bay.